E, merhaba arkadaşlar, iyi misiniz? Ben Çınar. Bugün sizinle dışarı çıkıp sizi bahçemi göstereceğim. Tabi yeni telefon almış aldım biliyorsunuz. Babam yani aldı. Ondan sonra öyle yani dışarı çıkacağız. Size bahçemi göstereceğim. En son telefonum sıfırlandığında gösterememiştim. Yani attım ama gitti yani. Beğenmeden gitti arkadaşlar. Şimdi ben bunun bir tane daha kaydını çekiyorum. İlk önce sitemi göstermek istiyorum. Oradan başlayalım. Bakın şimdi. Bakın burası burası Çınarların evi. Bak nasıl göstereyim. Burası Çınarların evi. Bu kapı şu Çınarların evi. Burayı bilmiyorum. İşte böyle bir site var. Buradan ileri giden bir site var. Tam şuradan. İşte asansörümüzü göstereyim. Böyle asansör. Bakın şöyle. Bakın böyle bir asansör var. Şöyle göstereyim. Bakın. Böyle. Asansör tuşları da güzeldir. Şunu kapatalım. Yani kapanacak. İşte burada daire falan yazıyor. Burada yedi var. Burada kapı açılacaktır. Lütfen dışarıda içine kapı açılmadan girmeyiniz yazıyor. Burada bir kamera var. Burasını göstereceğim size, bakın. Bakın şuradan. Bakın. Göstereceğim. Hı. Bak şurada bir kamera var. Onu da göstereyim. Burası sıfırıncı blok. Biz ikinci bloktayız. Şimdi dışarı çıkıp göstereceğim. Dışarı çıkmak istiyorum. Şimdi kapıyı çok kapatmayacağım. Böyle parlaklık olarak dediğim gibi siz haklısınız. İşte bakın burası bahçe. Şuraya park yapılacak. Öbür siteyi de göstereyim. Çok şey gözükmüyor ama arkadaşlar şöyle göstereyim. Orası böyle gözükecek zaten.
Şurası zaten. Bakın. Buraya biraz zor yapılır. Burası. Buraya yapılacak. Şöyle. Bakar mısınız? Buralara yapılacak. Şurada deri var. Şurada bisiklet var. Burası zaten bizim yerimiz. Bina ka kaç, bakın şimdi göstereceğim kaç katlı. on iki katlı bina. Çatı katını sayarsak on iki bina. on iki. Şöyle. Şöyle kocaman yeri size göstereyim. Burası yol. Bomboş yol. Bakın göstereyim. Burası kocaman bir daire. Burada İkizler İnşaat Yıldız Apartmanı No iki on iki yirmi sıfır var. İşte bakın burayı şey yaptılar. Burayı kazdılar. Böyle oldu. Yani bahçesi böyleydi bak. Şurada bir tane yol var. Şuradan aşağı gidiyor. Buralara yeni site yapıldı. bir, iki, üç, dörtlü site. Orayı da göstereyim arkadaşlar. Bakın. Şu arkada da var. Bakın bir, şu bir, iki, üç. Aşağıda da var dört, beş. beş tane katlı bina var. Burası da böyle. Gördüğüm gibi bahçesi var. Böyle. Şimdi bir bahçeye girelim. Yani şeye girelim sitenin içine. Orada güzel güzel konuşuruz. Sitenin içine girdim arkadaşlar. Yavaş bir şekilde kapattık. Evet. Şimdi anneannemin katını göstereceğim. Bakın. Burası da böyle. Sizin için gösteriyorum. Bakın. Numaralar var. Pardon. Şöyle. Bakın. dokuz katlıymış. Aynen dokuz dokuz pardon. Ne on biri ne on ikisi. Şöyle.
Girdik. Kapı açıldı. Onlar yeni yapıldı zaten bak. Böyle. İşte burada bir cam var. İşte bakın K iki yazıyor. İyice görün. K iki. Daire on beş bizim arkadaşlar. Şurası. Burası. Tavanına göre gösterdim. Şöyle kapıyı çalıyoruz. Ve burada bugünlük bu kadar diyorum. Öbür yerleri de size sonra göstertirim. Öpüyorum. Hepinize bay bay. Hoşça kalın. Bay bay diyorum. Hoşça kalın. Bir de burada bir yer var bak. Burasının içinde özel kapı var. Burası da var. Neyse. Hepinize bay bay arkadaşlar. Öpüyorum. Bay bay.